Değerli öğrenciler, bu dersimizde trigonometrik oranları anlatacağım. Arkadaşlar, e, trigonometri konusu bir dik üçgendeki kenar uzunlukları arasındaki oranları inceler. Dar açılarından biri A olan bir A B C dik üçgeninde bu oranları incelemeye başlayalım. Önce bazı kısaltmaların açıklamalarını yapmaya çalışalım. Sin dediğimiz zaman sinüs anlaşılacak. Kos dediğimiz zaman kosinüs anlaşılacak. Tan dediğimiz zaman tanjant ve cot dediğimiz zaman da kotanjant ifadeleri anlaşılması gerekiyor. Şimdi e, bu A B C dik üçgeninde A açısına göre kenarların isimlerini tanımlamaya çalışalım. A açısının karşısındaki dik kenara karşı dik kenar denir. A açısının yanındaki kenara komşu dik kenar denir ve doksan derecenin karşısındaki kenara da hipotenüs denir. Buradaki bizim A açısı dar açıdır. Yani doksan dereceden küçük bir açıdır. Arkadaşlar, sinüs şöyle tanımlanıyor. A açısının sinüsü A'nın karşı dik kenar uzunluğunun hipotenüsün uzunluğuna oranına eşittir. Karşı dik kenarımızın uzunluğu, yani B C uzunluğunun A C uzunluğuna oranı bize A açısının sinüsünü verir. B C uzunluğu küçük a, A C uzunluğu da B ile gösterilse A'nın B'ye oranı bize A açısının sinüsünü verir. Arkadaşlar, bu sinüs tanımının aklında kalmasın, şöyle bir çağrışım kullanabiliriz. Ee, sinüs şiir gibi nüsle bitiyor. Hipotenüs de nüsle bitiyor. Öyleyse kesinlikle sinüs tanımında hipotenüs vardır.
Sinüsün tanımında karşı ifadesi var. Biz bunu karsi gibi okursak burada sinüste si ile de bir çağrışım yapabiliriz. Yani sinüs dediğimiz zaman karsi bölü hipotenüs. Yani si var, karşının sığsını, şısını si olarak anlayacağız. Nüsü de hipotenüsten anlayacağız. Öyleyse sinüs karsi bölü hipotenüsten aklımıza gelebilir. A açısının kosinüsü de şöyle tanımlanıyor. Ee, komşu dikkenar uzunluğunun hipotenüs uzunluğuna bölümüdür. Komşu dikkenarımız A B uzunluğudur. Yani C'ye karşılık geliyor. Hipotenüs de A C uzunluğu yani B'ye karşılık geliyor. Aklımızda kalması için bunu da şöyle bir çağrışımla hatırlayabiliriz. Kosinüs nüsle bitiyor. Hipotenüs de nüsle bitiyor. Öyleyse kosinüsü tanımını hatırlarken kesinlikle hipotenüs vardır diye aklımıza gelecek. Kosinüste ko var, yani komşu var. Kosinüsün co'su, biz bunu ko diye hatırlarsak kosinüs şöyle anlaşılır. Kosinüste ko var, demek ki komşu kesin vardır. Kosinüs nüsle bitiyor, hipotenüs de nüsle bitiyor. Öyleyse komşunun hipotenüse bölümü bize kosinüsün tanımını verir. Tanjant tanımında e, böyle bir çağrışım yoktur. Yalnız bunu da şöyle hatırlayabiliriz. E, tanjantta hipotenüs yok. Çünkü e, nüsle bitmiyor. Tanjantın tanımı da karşı dik kenarın, A açısının tanjantının tanımı, karşı dik kenar uzunluğunun yani B C'nin uzunluğunun, diğer bir adla A'nın uzunluğunun komşu dik kenar yani A B uzunluğuna, diğer bir ifadeyle C uzunluğuna bölümü bize A açısının tanjantını verir. Kotanjant tanımında şöyle bir ifade var. Okurken ko diyoruz. Bu bize ko ifadesi bize komşuyu çağrıştırıyor. Öyleyse kotanjantta da komşuyu kullanacağız. Kotanjant nüsle bitmediği için burada hipotenüs ifadesi yoktur. Kotanjantın tanımı komşu dik kenar uzunluğunun Yani A B uzunluğunun diğer bir adıyla C uzunluğunun karşı dik kenar uzunluğuna bölümü, yani B C uzunluğuna bölümü, diğer bir ifadeyle A'ya bölümü bize kotanjantı verir. Kotanjantta ve kosinüste ko bize komşu olduğunu çağrıştırıyor. Şimdi bu anlattıklarımızı bir örnekle pekiştirelim. Bize kenar uzunlukları üç, dört, beş olan bir A B C dik üçgeninde A açısına ait trigonometrik oranları soruyorlar. A açısının sinüsünü bulalım. Sinüs neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Si karşı nüsle bitiyor. Hipotenüs. A açısının karşı dik kenarı üç. Hipotenüs de beş olduğu için üçün beşe oranı bize A açısının sinüsünü verir. A açısının kosinüsünü bulalım. Kosinüs neydi? Kosinüs dediğim zaman ko var. Kesin komşu dik kenar var. Öyleyse komşu dik kenarımız kaç? A açısına ait komşu dik kenar dört. Kosinüs nüsle bittiği için e, hipotenüs de vardır kesin. Çünkü kosinüs neydi? Komşu dik kenar uzunluğunun hipotenüse bölümüydü. O zaman hipotenüste, hipotenüs uzunluğunda beş olduğu için A açısının kosinüsü komşu bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Kotanjant tanımını yapalım. Kotanjant neydi? Nüsle bitmediği için hipotenüs kesin yoktur. Kotanjantta ko olduğu için komşu kesin vardır. Öyleyse komşu kenar bölü karşı dik kenardı. A açısının komşu kenarı dört, karşı dik kenarı da üç olduğundan kotanjant burada A açısının kotanjantı dört bölü üçtür. Tanjanta geçelim. Tanjant tanımı, tanjantta ko yok, komşu yok. Yani komşu üstte yazılmıyor anlamında söylüyorum, aslında var da. E, tanjantın tanımı karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. A açısına ait karşı dik kenar üç, üçün e, karşı dik kenar üç, komşu dik kenarda dört. O zaman tanjant da üç bölü dörttür. Dikkat ederseniz e, tanjant üç bölü dört, kotanjant da tam bunun tersi dört bölü üçtür.
Şimdi e, bir dar açı için tanımlanan bazı sonuçları söylemeye çalışalım. Bir e, dar açının sinüsünün karesi ile kosinüsünün karesinin toplamı her zaman birdir. Bir dar açının e, tanjantıyla kotanjantının çarpımı birdir. Tanjantın e, başka bir tanım daha vardır. Tanjant e, sinüsün kosinüse bölümüne eşittir. E, kotanjant da bunun tam tersi yine kosinüsün sinüse bölümüne eşittir. Dikkat ederseniz burada tanjantla kotanjantı çarptığımız zaman sinüsle sinüs aralarında sadeleşir. Kosinüsle kosinüs arasında sadeleştiği zaman e, tanjantla kotanjant çarpımının bir olduğu ortaya çıkar. Başka bir özellik, birbirini doksan dereceye tamamlayan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Yani bir A ile B açısının toplamı doksan derece ise bu açının sinüsü A ile kosinüs B ya da kosinüs A eşittir sinüs B olarak yazılabilir. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Ee, on beş derecenin sinüsü ile yetmiş beş derecenin kosinüsü birbirine eşittir. Çünkü on beş ile yetmiş beşin toplamı doksandır. Ee, sinüs otuz yedi kosinüs elli üçe eşittir. Çünkü otuz yedi ile elli üçün toplamı doksandır. Kosinüs kırk yedi sinüs kırk üçe eşittir. Çünkü kırk yedi ile kırk üçün toplamı doksandır. Kosinüs elli beş sinüs otuz beşe eşittir. Çünkü elli beş ile otuz beşin toplamı doksandır. Yine benzer ifade ile birbirini doksan derece tamamlayan iki açıdan birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Eğer A ile B açısının toplamı doksan derece ise A'nın tanjantı B'nin kotanjantına eşittir. Ya da A'nın kotanjantı B'nin tanjantına eşittir. Buna örnek verelim. Ee, tanjant yirmi kotanjant yetmişe eşittir. Çünkü yirmi ile yetmişin toplamı doksandır. Tanjant kırk iki kotanjant kırk sekize eşittir. Çünkü kırk sekiz ile kırk ikinin toplamı doksandır. Aynı ifadeyle yirmi beş ile altmış beşin toplamı doksan olduğundan kotanjant yirmi beş tanjant altmış beşe eşittir. Başka bir örnek, e, kotanjant altmış iki tanjant yirmi sekize eşittir. Çünkü bunların toplamı altmış iki ile yirmi sekizin toplamı doksandır.
Yani özetle birbirini doksan derece tamamlayan açıların tanjantları kotanjantına, sinüsleri kosinüsüne eşittir. Arkadaşlar en çok kullanılan açıların trigonometrik oranlarını bilmekte fayda var. Bunlar otuz, altmış, kırk beş derecedir. Bunun için kırk beş kırk beş dik üçgeninin ve otuz altmış doksan e, dik üçgeninin kenar uzunluklarını bilmekte fayda var. Eğer bu kenar uzunluklarını bilirsek e, trigonometrik oranlarımızı rahatlıkla hesaplayabiliriz. Buna bir örnek vermeye çalışalım. Şimdi otuz derecenin sinüsünü bulalım. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. otuz derecenin karşısı bir, hipotenüsü iki olduğu için e, değeri bir bölü ikidir. kırk beş derecenin sinüsünü bulalım. kırk beş kırk beş ikizkenar dik üçgenine geldiğimizde bu açılardan birini alıyorsun. Hiç fark etmez. Diğerini alabiliriz. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. Karşı kenarın uzunluğu bir. Hipotenüsün uzunluğu da kök iki olduğundan ifademiz bir bölü kök ikidir. Bunu kök iki ile genişlettiğimiz zaman pay paydayı kök iki bölü iki eder. Aynı şekilde altmış derecenin sinüsünü bulmak istersek o da otuz altmış dik üçgenine gidiyoruz. altmış derecenin karşı dik kenarı kök üç ve hipotenüs de iki olduğundan dolayı e, kök üç bölü iki eder. Aynı şekilde diğer oranları da e, bu şekilde yaparak tabloda gördüğünüz gibi hesaplamalar yapılabilir. Arkadaşlar otuz, altmış, kırk beşin sinüsünü hesaplarken şöyle bir yöntem var. Onu söylemeye çalışalım. otuza birinci açı, kırk beşe ikinci açı ve altmışa da üçüncü açı dersek otuz derecenin sinüsünü bulurken birin birinci açı olduğu için birin karekökünü alıyoruz, ikiye bölüyoruz. kırk beş derecenin sinüsünü bulurken kırk beş ikinci açı olduğu için ikinin karekökünü alıyoruz, ikiye bölüyoruz. Aynı şekilde altmışa da üçüncü açı dersek üçün karekökünü alıyoruz, ikiye bölüyoruz. Yani açı numarasının karekökünü al, ikiye böl. Bu durumda sinüsün değerlerini daha rahat bulabiliriz. Bir örnekle, son bir örnekle dersimizi bitirelim. Ee, doksan dereceden küçük bir dar açı x ise, yani x doksan dereceden küçük bir dar açı ise ve bu açının sinüsü sekiz bölü on yedi ise acaba tanjantı kaçtır? Bunun için e, bir A B C dik üçgeni çizeriz. Açılardan birine x deriz. Sinüsün tanımı karşı bölü hipotenüstü. E, karşısı sekiz olur. Hipotenüsümüzün uzunluğu on yedi olur. Şimdi geriye A B uzunluğunu bulmak kaldı. A B uzunluğunu Pisagor bağıntısından bulabiliriz. A B'nin karesi, yani A B uzunluğunun karesi hipotenüsün karesinden diğer dik kenarın karesini çıkararak bulabiliriz. Buradan e, A B uzunluğu on beş çıkar. Tanjantın tanımı karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. A B uzunluğu on beş çıktı. O zaman tanjant x karşı dik kenarın komşu dik kenarı bölümünden karşı dik kenarı sekiz, komşu dik kenarı da on beş olduğundan buradan sekiz bölü on beş olarak bulunur.